Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı açıkladı, Perviz diskalifiye oldu. Survivor 2022 Parviz Abdullayev'in macerası bitti. Parviz neden yok, elendi mi? Survivor 2022 All Star yarışmasında Parviz Abdullayev'in sakatlığı 96. bölüme damga vurdu. Oyun sırasında Aşil tendonu sakatlanan Parviz'in Survivor macerası bitti. Acun Ilıcalı konseyde açıklamalarda bulundu. Parviz Abdullayev Survivor 2022 All Star'da diskalifiye oldu. Acun Ilıcalı konseyde Perviz'in sakatlığından bahsetti. İşte Parviz Abdullayev'in sağlık durumu hakkında son durum. Acun Ilıcalı Merve Aydın'ın sakatlığı hakkında bilgi verdikten sonra Perviz'in durumuyla ilgili de konuştu. Acun Ilıcalı, Parviz gözetim altındaydı. Perviz'in sorunu Aşil'di aslında. Doktorumuz Parviz'in Aşil'inde kalıcı hasar olma ihtimali olduğu için yarışmaya devam edemeyeceğini söyledi, ifadelerini kullandı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.